Aha, büyücü Koşa gelmiş la buraya. Ne yapıyor acaba? Dur bakayım. Koşa. Falına bak. Aha, 3 lira istiyor la bu. Koşa bile işi ticarete dökmüş aga. Dur bakayım Koşa ne diyecek? Şu Tarkan'ı bulmam lazım. Hadi Koşa.
Lütfen bana elini uzat ve sabit tut.
Kostok nerede? Hadi konuş.
Çılgın davranışlarınızla insanları coşturup arkadaşlarınızı mutlu edeceksiniz. Eğer bekarsanız yeni insanlarla tanışmak için harika fırsatlar elde edeceksiniz. Yaptığınız işle ilgili hiç etki altında kalmamalısınız. Yakında çok zorlanacağınız bir kararınız olabilir. Yalnız karar alıp sorumluluğunu da tek başınıza göğüslemeniz gerekecek.
Kostok nerede?
Hassas olabileceğinizden sinir sisteminize dikkat edin.
Bana Kostok'u söyle.
Teşekkür ederim. Falını Unutma.
Kostok nerede lan?